altı A sınıfıydı ve iki kişi hemen kendilerini göstermişlerdi. Orta birinci sınıf, yani bugünkü altıncı sınıf. Birisi şu anda karşımızda oturan Sayın Valimiz Numan Hatipoğlu, diğeri e, bugün çok iyi bir avukat olan Mustafa Açıcı'ydı. Valimizle ilk o sınıfta tanıştık. Valimiz bugün Tokat'a hizmet etmekte. Tokat onun kıymetini, o güzel Tokat'ımızın kıymetini bilmektedir mutlaka. Valimizle ilgili bir gün dedim eğitim dersinde şöyle oldu falan gibi bir anı paylaşmayacağım. on iki Eylül yeni olmuştu. Sokaklara insanlar geceler sandıklı fındık diye. Ee, dikkatimi çeken, önemsediğim, e, çok değerli bulduğum bir şey vardı ki o sohbetlerde on iki on üç yaşındaki o zamandan belli olan adam olacak çocuk bizim sohbetlerimize bir büyük gibi katılırdı. Korganın kaderine dokunurdu, okulun kaderine dokunurdu, insanların geleceğine ışık